Evet arkadaşlar, aracımızı sökmeye devam ediyoruz. Klima kompresörünü söktüm. Üzerine yanık bobinleri falan söktüm. Şunlar bobin. 4 tane bobini var. Şöyle 3, 4. Bunlar bobinler yanmış, tabi kullanılmaz. Şarj dinamosu yanmış durumda. Marş dinamosu yanmış durumda. Borular ön radyatör grubunu tutan ve ön panel dediğimiz grup parça. Emme manifoldumuz burada. Emme manifold demeye bin şahit lazım. Üstünde enjektörler var. Enjektörlerimiz böyleymiş. Bize onlar güzelmiş. Ama artık işten geçmiş. Şurada bir çamurluğumuz, ikinci çamurluğumuz. Bunlar yanıktı. Ben söktüm bunları da. Şurada diğer malzemeler. Termostatımız burada. Temiz çıktı termostat. Şunlar üst kapağın üstünde okuyucu sensörler. Akü bağlantı ayakları, kaput bağlantı ayakları falan burada. İlacımız burada. Devir daimimiz burada. Onlar hepsi değişecek. Aracı şöyle göstereyim size. Aracımız bu halde. Buralar yanık. Bunlar hepsi temizlenecek. Şunlar sökülecek devamlı. Yayımız burada. Yay ölmüş. Şuraya bir tane profil koymuşlar. Profil tutuyor aracı. Amortisörümüz ölü. Alt takımımız ölü. Zeratlarımız, amortisörler falan değişecek. Motorumuzun durumu şu an böyle. Söke söke gidiyoruz. Yağ çubuğu. Otomatik şanzıman olduğu için otomatik şanzıman yağ çubuğu. Şu otomatik şanzıman teli, okuyucuları. Şurada park vites konumları. Şimdi arkadaşlar üst kapağımızı açtım ben. Şöyle bir daha açayım. Şöyle yan koyalım. Kapağın içi bu durumda. Şunlar yağ basınçlarının geldiği yerler arkadaşlar. Buradan buraya bağlantı yapıyor. Şunlar erimiş. Kapağın eridiği yer burası. Şurası eksentriklere gelen yağlama borusu dediğimiz bizim boru. Buradan yağ basıncı giriyor. Döndürüp geri geliyor. Bunlar da sensörlere giden yağ basıncının vanosların ayarını yapıyor. Vanos diyeyim size, öyle söyleyeyim. Motorumuz da burada. Işığı yakayım. Şunlar bizim zamanlama ayarlarını düzenleyen eksentrik dişlisi arkadaşlar. Zincirli motor. Ön eksentrik mili, bizim emme dediğimiz mil birazcık erimiş gibi. 2, 4, 4 tane şey var arkadaşlar araçta. Sibop var. Şöyle bujilerin içini göstereyim. Su dolmuş. Onların su dolması önemli değil. Onlar temizlenir. Bujileri söktüğümüzden hepsi gelir. Şöyle contamız mefta olmuş.
Biraz uzun süre beklemiş gibi arkadaşlar. Beklediği için bu halde. Şu arada falan parça var. Ön dış kısmı böyle. Motor kulakları, şanzıman kulağı ve arka motor kulağı burada. Onlar ölmüş. Direksiyon kutusu sağlam görünüyor. Körükleri yanmış sadece. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi temizlik yapacağım birazcık. Sonra tekrar video çekerim. Evet arkadaşlar, sökmeye devam ediyoruz. Motor kısmını geçtik. Çamurlukları falan sökmüştük. Söylemiştim. Şimdi kapıları aldım arkadaşlar. Kapıları almamın sebebi bir burası, iki iç kısma daha iyi erişim, daha iyi temizlik yapmak için. Sağ kapıyı da aldım, sol kapıyı da aldım. Kapılarımız burada. Kapılarımızda herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece şu aynalar birazcık zarar görmüş. Onlar değişecek. Şurası kısım. Işığı yakalım. Şu kısımları düzelteceğiz. Şu siyah kısımlar, şu iç tesisatlar değişecek. Aynı şekilde bunda da. Döşemeler böyle. Evet arkadaşlar, motorumuzu söktük araçtan. Birazcık zor oldu ama söktük. Şimdi ışığımızı açalım. Aracın akisleri iç kısımlara üstünde kalıyor sökerken. Şu lambda sensörü. Egzozun içine okuyor. Egzozun içindeki oksijen miktarıyla yakıt miktarını ölçerek sinyal çevirerek gönderiyor onu. Aracımız bayağı yanık. Şurada araçtan çıkayım zaten. Araç bayağı düzgün oldu. Şöyle. Motordan başka bir şey kalmayınca araba kuru iskelet haline geldi. Arkadaşlar söküp takarken tek başıma olduğum için babamla birlikte kamera tutacak birisi olmadığı için böyle parça parça çekiyorum. Sökmek zamanında zaten göstermek istemiyorum. Herkes gösteriyor. O yüzden de çekmiyorum. Çok sıkmak istemiyorum. Akisleri sökünce zaten direkt kaliperleri taktım geriye üstüne. Araç boyayacağı kadar gitsin diye. Şu Z-rodları değişecek. Onlar yanık. Alt takım komple değişecek zaten. Amortisörler değişecek. Direksiyon kutusu burada. Sökmeden belli olmayacak durumu. Araç yürüsün diye zaten bu halde bıraktım ben.
İçini zaten sökmüştük. Direksiyonu falan aldık. Üzerine söktük. Fren pedallarını, gaz pedallarını söktük. Tesisat buraya kadar yanık. Buradan sonra zaten uç kısımları, kapı soketleri falan hepsi yanık. Şöyle göstereyim. Bunlar yanık olduğu için değişecek. Komple iç tesisat, motor iç tesisat gelecek. Ön camımız gelecek. Tavan hafiften yanık, lokal boyayla kurtulacak orası. Yarım boyanacak. Tamamen komple boyatmayacağım. Ön taraf şu direklerin yarısı kadar boyanacak. Ön taraf komple boyanacak. Boyanmadan önce çürümeye karşı, paslanmaya karşı bir iki işlem yapacağız. Şu köşelerine filikot çekilecek onlardan önce. Büyük ihtimalle önce astar boyayla yıpranmayı engellemeye çalışırız. Tabii ondan önce zımparaya girecek. Komple zımpara yapılacak her yeri. Daha sonrasında yapılacak işlemler. Şu camlar sökülecek. Neden camlarda film varmış. Zaten hali bu. Umarım kısa sürede ayaklandıracağız aracı. Bunlar güneşliğin lamba şeyler, soketleri falan var burada. Tabii bir inşaat lazım. Tavanımız bu şekilde. Şuraya bir tane şey gelecek. Tavan lambası bir tane de ortaya geliyor. Onlar yapılacak. Buraya ses yalıtımı yapacağım. Daha önce yalıtım var arkadaşlar burada. O yanık olduğu için ben kullanmayacağım. Büyük ihtimalle yapıştırma alanını kullanmayı düşünüyorum. Tabii kalınlığı kurtarırsa. Kalınlığı kurtarırsa yapışkanlığı yapacağız. Kalınlığı kurtaramazsa şu eskilerinden. Şu yalıtımından bulacağım herhalde. Yanık olan bu. Komple kapatıyordu yukarıya. Burası göğüslüğün olduğu yer yanık. Ondan bulacağız ya da ısıl yalıtımı, ses yalıtımı tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Şurası da bizim hurdalık. Arabadan çıkan her şey burada. Aracımız burada. Geriye çektiğim yolları birazcık temizlemek için. Park sensörü yapmışlar araca sonradan takma. Emniyet kemerlerimiz düzgün. Arka sağlam yalnız tavan ve iç kısmı bayağı bir temizlik istiyor. Onları yapacağız. İçine bayağı bir temizleyeceğiz.
Boyacıyla konuşuyoruz. Önce fiyat alacağız tabi, bakalım nasıl yapacak, kaça yapacak. Camlar söktürmeden de gitmeyeceğiz. İşimiz uzun. İzlemeye devam arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.